Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları içerisinde gerçekleştirdiğimiz yatırım ve faaliyetlerimiz. Doğukent Stadı, iki bin altı yüz elli kişilik seyirci kapasitesiyle doğal çim yüzeyli sahamızı ilimiz sporuna kazandırdık. Bahçeli Evler sahası, iki bin on dokuz Ağustos ayında yüzde yirmi beş inşaat seviyesinden alınıp yüz elli günde hazır hale getirdik. Arıcak sahası, Arıcak ilçemizde elli üç gün gibi rekor sürede kazandırdığımız sentetik çim yüzeyli sahamız hizmet vermeye başladı. Gençlik Merkezi sahası, sahamızın zemini ve giyinme odaları yenilenerek protokol ve basın tribünü yapım işi tamamlandı. Baskil sahası, sahamıza tribün, giyinme odaları, aydınlatma ve skorbord kazandırılarak yapımı tamamlandı. Karakoçan sahası, çift tribün, çevre düzenlemesi, aydınlatma ve skorbord yapılarak sahamız hazır hale getirildi. Kovancılar sahası, zemin yenileme, tribün, giyinme odaları, aydınlatma ve skorbord yapılarak tamamlandı. Ağın spor tesisleri, açık sahalar, çocuk oyun alanları, giyinme odaları tamamlanarak ilçemize kazandırıldı. Alacakaya Spor Salonu, Alacakaya ilçemizde bakım onarım yaptığımız güreş salonu ve basketbol voleybol sahalarını kazandırdık. Palu sahası, saha tribünü, giyinme odası ve çevre düzenleme işleriyle ilçemiz sporuna hazır hale getirdik.
Elazığ'dan gelen gençlerimizle beraberdim. Gönüllü ordusu bir gençlik var Elazığ'da. Buradan kendilerine selam ediyorum.
Selam gönderelim Elazığ.
Onları Ankara'da bakanlığımızda ağırladık.
Elazığ Gençlik Merkezi. Müzik odaları, atölyeler, deneyap atölyesi, has oda, mavi oda, dış ve iç cephe, peyzaj alanları ve bakım onarım çalışmalarıyla gençlerimize daha konforlu bir hizmet sunuyoruz. yirmi dört Ocak Elazığ depreminde, İl Müdürlüğümüz, açmış olduğu altı tesisle yaklaşık beş bin depremzedeli vatandaşlarımıza sıcak bir yuva olurken, yurtlarımız AFAD, UMKE, Kızılay, çevre illerden gelen belediye çalışanları, emniyet personeli için sosyal tesis görevi üstlendi. Kovancılar ve Karakoçan Spor Salonu. Kovancılar ve Karakoçan ilçelerimizde bulunan kapalı spor salonunda, iç ve dış bakım onarım çalışmaları yapılarak ilçelerimizin hizmetine sunulmuştur.